Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Ekim iki bin yirmi beş aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, Ekim ayı sizin için oldukça güçlü bir ay. Hem günlük hayatınız, iş hayatınız, mesleğinizle ilgili, e, önemli kararlar verebileceğiniz bir dönemdesiniz. Aynı zamanda ilişki dinamikleri de çok baskın görünüyor bu ay. E, dolayısıyla ayın genelinde böyle bir paylaşımlar, karşınızdaki kişilerin beklentileri ve ortaklaşa atılacak adımlar da önemli olabilir. Yönetici gezegeniniz Venüs ayın on dördüne kadar Başak Burcu'nda olacak. Buradan özellikle kişisel girişimleriniz, yaratıcı çalışmalarınız, çocuklarla ilgili konular, duygusal konular, romantik alanlarda daha fazla destek aldığınızı söyleyebilirim. Merkür ayın altısından itibaren teraziden ayrılıp Akrep Burcu'na yerleşiyor ve enerjimizi yöneten Mars ay boyunca Akrep'te, ki tam karşıt burcunuzda. Bu